Hiçbir başka yere yatırım yapmıyoruz. Hastane bile yapmıyoruz. Bak açık söylüyorum bunu. Törenle kaldıracağım muhafız alayını. Tarihten silinecek. Biz hiç üniversite, üniversite falan filan kapatacağız diyoruz. Bitti. Diyoruz, kapatıyoruz. Ne varsa satacağız. Bu TRT'yi de satacağız. Bunu da bilin. TRT'yi de. Bize satılmış, memleketi satacaksın falan filan diyor. Ben de satacağım diyor. Şey tabii. <laughs> Zaten en büyük teşviklerimiz, bütün teşvikleri kaldırıyoruz prensip olarak. Ben başkan olsam öyle mıy mıy başkan değil, bir gecede 100 bin memuru işten atarım. Beğenmeyen oy vermesin. Bütün gecekondular yıkılacaktır. Bakın bir şey söyleyeyim. Yani gecekondudan oy gelir gelmez bizim şeyimize değil. Biz yıkacağız gecekonduları. Bunu bilin. Hepsini yıkacağız. Yapacağımız iş zor bir iş değil. Senin yaptığın tıraştan da kolay. Yani bir havaalanı inşa etmeyeceğiz, bir liman inşa etmeyeceğiz, kapatacağız. Türk halkının %99,5'unun yanlış yaptığı şeklindeydi. Yüzde yarımı doğru yaptı. O da bize oy verenler tabii.
Bütün dünya yanılıyor, bir tek Besim Tibuk mu haklı?
Tabii ben haklıyım.